7. Napolyon'un keyfi yerinde. Hastalığı ve basuru yüzünden atının üzerindeki rahatsız haline rağmen imparator hiç o günkü kadar keyifli olmamıştı. Sabahtan beri aklından neler geçtiğini dışa hiç yansıtmayan yüzü gülüyordu. 18 Haziran 1815 günü mermer maskeli bu derin ruh nedensiz bir şekilde ışıldıyordu. Austerlitz'de karamsar olan bu adam Waterloo'da neşeliydi. Büyük yazgıları olan adamların bile böyle yanılgıları vardır. Sevinçlerimiz belirsizdir. En ulvi gülümseme Tanrı'ya aittir. Sezar gülüyor, Pompeius ağlıyordu, diyordu Fulminatrix lejyonerleri. Bu kez Pompeius'un ağlaması gerekmiyordu ama Sezar'ın güldüğü kesindi. Dün gece bir de atına binip Bertrand ile fırtınanın ve yağmurun ortasında Rosomme çevresindeki tepeleri keşfe çıktığında Fichemont'dan Braine-l'Alleud'e uzanan ufuk hattı boyunca İngiliz ateşlerini gördüğüne sevinmiş, Waterloo için kendisi tarafından belirlenen muharebe gününü kaderin uygun bulduğunu düşünmüştü. Atını durdurmuş ve şimşeklere bakıp gök gürültülerini dinlerken bir süre yerinden hiç kımıldamamış, bu kadercinin karanlığa şu sözü haykırdığı duyulmuştu. "Hemfikiriz." Napolyon yanılıyordu. Hemfikir değillerdi. Bir dakika bile uyumadığı o gecenin her anı onun için bir sevinç kaynağı olmuştu. İleri hatları denetlemiş, ara sıra nöbetçilerle konuşmak için durmuştu. Hugomont ormanının kenarında harekete geçmiş bir birliğin ayak seslerini duyduğunda, "Wellington'ın artçı birlikleri geri çekiliyor. Ostende'den gelen 6000 İngiliz'i esir alacağım," demişti. İçini dökmek için sohbet ediyordu. 1 Mart'taki karaya çıkışı sırasında Mereşal'e Juan Körfezi'nin tutkulu çiftçisini gösterip, "İşte Bertrand, şimdiden bir takviye," diye haykırdığı andaki coşkusuna kavuşmuştu. 17 Haziran'ı 18'ine bağlayan gece Wellington'la alay ediyor, "O küçük İngiliz'e bir ders vermek gerek," diyordu. Yağmur şiddetini arttırıyor, imparator konuşurken gök gürlüyordu. Sabah 3.30'da bir hayal kırıklığı yaşadı. Keşif için gönderdiği subaylar düşmanın hiç hareket etmediğini bildirmişlerdi. Hiçbir şey kımıldamıyordu. Ordugahın tek bir ateşi bile sönmemişti. İngiliz ordusu uyuyordu. Karada derin bir sessizlik, gökyüzünde gürültü vardı. Saat 4'te ulaklar yanına mevzilenmek için sol uçtaki Ohain köyüne giden bir İngiliz süvari tugayına, muhtemelen Vivian'ınkine rehberlik etmiş bir köylüyü getirdiler. Saat 5'te alaylarından firar etmiş iki Belçikalı ona İngiliz ordusunun savaşı beklediğini bildirdiklerinde Napolyon, "Daha iyi, onları geri püskürtmek yerine tamamıyla yok etmeyi yeğlerim," diye haykırmıştı.
Sabah, Plancenoit yolunun köşesinde atından inip ayağını çamurlu zemine basmış, Rosomme çiftliğinden bir mutfak masası ve bir iskemle getirtmişti. Ayaklarının altına halı niyetine bir ot demeti serildiğinde yerine oturmuş, masanın üzerine savaş alanının haritasını koyduktan sonra Saul'a "Güzel bir satranç tahtası" demişti. Gece boyunca yağan yağmur yüzünden balçığa dönmüş yollarda zorlanan tayın konvoyları sabah kahvaltısına yetişememiş, uyuyamayan ve sırılsıklam olan askerler aç kalmıştı. Yine de bu durum Napolyon'un neye neşeyle haykırmasına engel olamamıştı. %90 kazanacağız. İmparator saat 8'deki kahvaltısına birçok generali davet etmişti. Kahvaltı sırasında Wellington'ın 2 gün önce Brüksel'de Somerset Düşesi'nin balosuna katıldığı anlatıldığında başpiskoposu andıran suratıyla kaba bir savaş adamı olan Soult, "Asıl balo bugün olacak" demişti. İmparator kendisine "Wellington majestelerinin harekete geçmesini bekleyecek kadar saf değil" diyen Ney'le dalga geçmişti. Zaten mizacı böyleydi. Flore de Chaboulon onun için şaka yapmaktan keyif alıyor der, Gurgat kişiliğinin özünde neşenin yattığını belirtir, Benjamin Constant ise sık sık gülünç olmaktan öte ilginç şakalar yaptığını dile getirirdi. Devin bu neşeli hali üzerinde durulmaya değer. Humbaracılarına homurdanıcılar der, kulaklarını çimdikler, bıyıklarını çekerdi. İçlerinden biri, "İmparator bize sürekli şakalar yapıyor" diyordu. 27 Şubat günü Elba Adası'ndan Fransa'ya yaptığı esrarlı yolculuk sırasında açık denizde Napolyon'un saklandığı Inconstant yelkenlisine rastlayan Fransız savaş gemisi Zephyr'in kaptanı Napolyon hakkında bilgi almak istediğinde başında hala Elba'da giymeye alıştığı ve üzerinde arı resimli kırmızı beyaz kokartla süslenmiş bir şapkanın bulunduğu imparator ses borusunu gülerek eline almış ve cevabı kendisi vermişti. "İmparatorun sağlığı yerinde." Böyle gülen biri önemli olayları pek de ciddiye almaz. Napolyon, Waterloo kahvaltısı sırasında birçok kez kahkaha atmıştı. Kahvaltıdan sonra bir çeyrek saat düşüncelere dalmış, ardından ot demetinin üzerine oturup ellerine bir kalem alan, dizlerinin üzerine bir kağıt yerleştiren iki generale savaş düzenini yazdırmıştı. Saat 9'da borazanlar, trampetler, davullardan oluşan bandonun öncülüğünde iki hat halinde sıralanan tümenleri, beş kol halindeki tugayların ortasında yer alan topçu bataryalarıyla harekete geçen ve bir miğfer, kılıç, süngü düzenini andıran Fransız ordusunun güçlü, kalabalık, neşeli görüntüsü karşısında heyecanlanan imparator iki kere "Muhteşem, muhteşem!"
Diye haykırmıştı. Saat 9'dan 10.30'a kadar tüm ordu inanılamayacak bir şekilde imparatorun ifadesini tekrarlarsak 6V oluşturarak 6 hat üzerinde savaş düzenini almıştı. Savaş cephesinin biçimlenmesinden kısa süre sonra göğüs göğüse çarpışmaların öncesinde fırtına patlamadan evvelki derin sessizliğin ortasında kendi talimatıyla Erlon, Riley ve Lobu birliklerinden ayrılan Nivelle ve Genappe yollarının kesişme noktasında bulunan Mont Saint-Jean'i döverek savaşı başlatacak olan ve namluları 12 santimetre çapında gülleler fırlatabilen toplardan oluşan 3 bataryayı gören imparator, Hakson'un omzuna vurarak şunları söylemişti. "İşte general, 24 güzel kız." Savaştan emin olduğu için önünden geçen ve köy ele geçirilir geçirilmez Mont Saint-Jean'de barikatlar oluşturmakla görevlendirdiği 1. İstihkam Bölüğü'nü gülümsemesiyle cesaretlendirmişti. Bu dinginliği sarsan tek şey bir merhamet sözcüğü olmuştu. Solunda bugün büyük bir mezarın bulunduğu noktada muhteşem atlarıyla beliren hayran olunası İskoçları gördüğünde şöyle demişti: "Yazık." Sonra da atına binip Rozom'a doğru gitmiş ve savaş sırasındaki ikinci karargahı olarak Cenappe'den Brüksel'e giden yolun sağındaki dar bir çimenliği seçmişti. Akşam 7'de Bel Alyans ile Haysen arasındaki üçüncü karargahı fazlasıyla tehlikeliydi. Bugün hala yerinde duran ve muhafız birliğinin ovanın eğiminde arkasına kümelendiği bu nokta oldukça yüksek bir tümsek üzerindeydi. Gülleler bu tümseğin etrafında zeminden Napolyon'a doğru sekiyorlardı. Brienne'de olduğu gibi kafasının üzerinde mermiler vızıldıyordu. Atının ayaklarının bastığı yerin hemen yakınında yıpranmış gülleler, eski kılıç bıçakları, paslanmış, şekilsiz mermiler bulundu. Birkaç yıl önce topraktan hala patlamamış ve ateşleme düzeneği falya deliği hizasında kırılmış 60'lık bir obüs çıkarıldı. İşte imparator bu son karargahta ürkmüş, bir hafif süvarinin eğerine bağlanmış bir halde duran ve her patlamada geri dönüp Napolyon'un arkasına saklanmaya çalışan art niyetli köylü rehberi Lacoste, "Ahmak, utan biraz, kendini sırtından vurduracaksın," diyordu. Bu satırların yazarı bu tümseyin yumuşak bayırında kumları kazarak 46 yılın pasıyla yıpranmış bir güllenin kalıntılarını ve parmaklarının arasında mürver dalları gibi kırılan eski demir parçalarını buldu. Ovanın Napolyon ve Wellington'ın karşı karşıya geldiği noktasında farklı eğimlerle oluşmuş engebeler artık yok. Kimse 18 Haziran 1815'te ne halde olduklarını bilmiyor. Bu kasvetli alandan ona bir anıt yapmak için gerekli olanları alırken gerçek kabartısını ortadan kaldırdılar ve keyfi kaçan tarih de artık burada kendini tanıyamıyor.
Onu şan kazanması için şekilsizleştirdiler. 2 yıl sonra Waterloo'yu yeniden gören Wellington, "Savaş alanımı alt üst etmişler" diye haykırmıştı. Bugün büyük bir toprak piramidinin üzerinde aslan anıtının bulunduğu yerde, o zamanlar Nivelles yoluna doğru hafif eğimli bir yokuşla alçalan ama Cenap Yolu tarafında neredeyse dik bir bayır oluşturan bir tepe vardı. Bu dik bayırın yüksekliği Cenap'tan Brüksel'e giden yolun sonunda İngilizlere, sağında Almanlara ait iki büyük mezarlığın tümsekleri sayesinde bugün hala ölçülebilir. Fransızlara gelince ovanın tamamı onlara mezar olmuştu. Yüksekliği 45 metre, çevresi yaklaşık 1 kilometre olan Aslanlı Tepe'nin oluşturulması için götürülen binlerce araba dolusu toprak sayesinde savaş günü özellikle Haysen tarafında dik ve sarp bir yamaç halinde beliren Mont-Saint-Jean yaylası bugün hafif bir eğimle aşılabilir haldedir. O yamaç İngiliz toplarının çarpışmanın merkezini, vadinin dibindeki çiftliği göremeyecekleri kadar eğimliydi. 18 Haziran 1815'te yağmurlar bu sarp yamaçta derin çukurlar oluşturmuş, balçık ilerlemeyi daha da zorlaştırmıştı. Bu yüzden askerler sadece tırmanmıyor, çamura batıyorlardı. Yaylanın bayırı boyunca uzanan ve uzaktan bakan bir gözlemcinin fark etmesinin mümkün olmadığı bir hendek vardı. Bu hendek de neyin nesiydi? Anlatalım. Belçika'nın iki köyü olan ve ikisi de eğimli arazilerin arkasında gizlenen Braine-l'Alleud ve Ohain'i birbirine engebeli bir ovadan geçen ve sıklıkla tepelerin arasına girip gözden kaybolan ve bu yüzden bazı noktalarda bir çukurluğa dönüşen yaklaşık 7,5 fersahlık bir yol bağlıyordu. Bu yol 1815'te de günümüzdeki gibi Cenap ve Nivelles yolları arasındaki Mont-Saint-Jean yaylasını tepesinden kesiyordu. Ancak o zamanlar çukur olan bu yol, iki bayırın toprağı anıt tepe yapımında kullanıldığı için şimdi ovayla aynı düzeyde. Bu yolun güzergahının büyük bir bölümü bugün olduğu gibi o zaman da bir hendekten oluşuyordu. Boyu bazı noktalarda 4 metreye ulaşan ve dik bayırları kışın sağanak yağmur altında göçen bu derin hendekte kazalar oluyordu. Yol, Braine-l'Alleud'un girişinde ölünün isminin Brükselli tüccar Monsieur Bernard Debry ve kaza tarihinin Şubat 1637 olarak yazıldığı mezar taşının yanındaki taştan hacın da belirttiği gibi bir yolcunun bir arabanın altında ezilmesine yol açabilecek kadar dardı. Yol Mont-Saint-Jean yaylasında öyle derindi ki Matthew Nikez adlı bir köylü toprak kayması sırasında ezilerek ölmüştü. Tepesi ekim hazırlıkları sırasında kopmuş ama Haysen ile Mont-Saint-Jean çiftliği arasındaki yolun sonunda kalan çimenli yamaçta devrilmiş ayaklığı bugün hala görülebilen bir başka taş haç da bu kazayı gösteriyordu.
Bir savaş günü Mont-Saint-Jean'i çevreleyen bir bayırın tepesindeki bu hendek, toprakların arasında gizlenen bu çukur yol hiç belli olmuyordu. Yani korkunçtu.